Evet, üçüncü dersimizde asıl bundan sonraki kullanacağımız perspektif yöntemini anlatacağım. Birinci derste anlattığım size kolaylık olması amacıyla. Onda yöntem neydi? Ufuk çizgisini belirliyorduk, kaçış noktasını belirliyorduk. Kağıdın kenarlarından geliyorduk kaçış noktasına. Böylece mekanımızı çizmek kolay oluyordu. Fakat kağıdın sürekli kenarlarından çıkarmak mekan çizgilerini bir kısır döngü oluşturuyor. Artistlik resim olmuyor. O nedenle buradaki kenar çıkışlarını değiştirmemiz lazım. Bunda da yol şu şekilde. İlk önce yapmamız gereken şey, hatta şuraya yazalım. Birincisi, ufuk çizgisini belirlemek. Ufuk çizgisini neye göre belirliyorduk? Hangi yükseklikten çizeceğimizle alakalıydı bu. Aşağıdan mı bakacağız? Ayakta mı bakacağız? Yukarıdan mı bakacağız? Normal ayaktan bakıyormuş gibi şöyle alalım. Daha sonra ikincisinde mekana ortadan mı bakacağız, kenardan mı bakacağız? Onu bir belirleyelim. Ortanın biraz sağından, ortası burasıysa biraz sağından alalım kaçış noktasını. Ufuk çizgisi, kaçış noktası. Şimdi bir öncekinde neydi? Hemen kenarlardan bu merkeze alıyorduk. Ama bu sefer üçüncü aşamamız değişecek. Kaçış noktasını da yazalım. Üçüncü aşamada bu sefer karşı duvarı çizerek başlayacağız. Karşı duvarı çizerken burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bakın, ufuk çizgisi kağıdın neresinde duruyor? Ortasının biraz altında duruyor. Kağıdın ortası burasıysa biraz altından duruyor. Bakın burada mesafe az, burada mesafe çok. Değil mi? O zaman karşı duvarı çizerken şu ufuk çizgisine göre aşağıdaki mesafem daha ne az olacak? Şurası az. Yukarısı ne? Buna göre daha fazla olduğundan burayı daha yukarı alacağım ve şuradaki alanı arttıracağım. Yani şurasıyla şurası, burasıyla burası eşit olması gerekiyor.
Kağıdın ortası değildi, biraz sağıydı. O zaman karşı duvar tam ortadan koyabilir miyim? Yani burası ve burası eşit olabilir mi?
Hayır.
Olamaz. Bakın. Burada sol tarafın genişliği daha fazla, sağ tarafın genişliği daha az. O zaman karşı duvarda da nasıl olması lazım? Sol taraf daha geniş, sağ taraf daha dar olması lazım. Yani bu karşı duvarı belirlerken aslında ezbere bir şey yapmıyorum. Bir mantıkla çıkıyorum. Şimdi burada konu biraz anlaşılması zor gibi gözüküyor. Biraz sonra daha uç örnekler verince daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada kenarlardan merkeze giriyorduk. Bu sefer merkezden ne yapacağız? Şuradaki karşı duvarın kenarından geçecek şekilde ayarlayacağım. Bakın ilk çizgim kenarı bulmadı. İkinci çizgim bakayım nereye gidiyor. Bakın bu da ne yaptı? Bu da kenarı bulmadı. Bunu gönderelim. Bu kenardan çıktı. Bakın bu çıkabilir veya çıkmayabilir. Çıkmak zorunda değildir. Kenardan geçmek zorunda değildir. Ama zorunlu olduğu yer neresidir? Buradan çıkan çizgi mutlaka karşı duvarın kenarlarından geçmek zorundadır. Şuralardan geçmek zorundadır. Şimdi konunun daha iyi anlaşılabilmesi için daha uç örnekler vereceğim. Karşı duvarı nasıl oluşturuyoruz? O zaman karşı duvarı çizdikten sonra dördüncü aşama neydi? Köşe çizgilerini geçirmek. Şimdi bunu silelim. Daha iyi anlaşılabilir örnek verelim. Daha uç bir örnek verelim. Size daha çok aklınızda kalacaktır. Kağıdımda bu sefer ufuk çizgisini yukarı alalım. Kaçış noktası tam ortada olsun. Şimdi karşı duvarı çizerken bakın şuradaki ufuk çizgisinin kağıda orantısı yukarıda bakın çok ne? Kısa bir yer kaldı. Burada uzun bir mesafe kaldı. Buradan da kaçış noktasına baktığım zaman bakın bu tam nerede? Ortada. O zaman karşı duvarı çizerken nasıl bir profil oluşması lazım? Ufuk çizgisiyle üst taraf şuradaki dar alanın aynı kısa alanın şöyle bakın burası kısa kalması lazım. Aşağısı genişli, o zaman aşağısı geniş olması lazım. Bakın şuradaki kısalık buradaki kısalıkla örtüşüyor. Şuradaki uzunlukta buradaki uzunlukla örtüşecek.
Kağıdın tam ortasında olduğu için karşı duvarda burası ne? Bunun ortası olması lazım. O nedenle şöyle bir duvar çıkıyor. Sonraki hamlemiz neydi? Merkezden kenarlardan geçmek kaydı ile çizgileri devam ettirmek. Bakın burada köşeden çıkmadı. Burada köşeden çıktım, bakın çıkmadı. Görüyor musunuz? Köşeden çıkmıyor. Burada da köşeden çıkmadı. Burada da köşeden çıkmadı. Ama nereden geçti? Karşı duvarın köşelerinden geçti. Şimdi buradaki mantığı anlatabildim mi acaba? Anlaşıldı değil mi? Bunu anladınız mı? Başka bir örnek verelim. Bu sefer ufuk çizgisini ve kaçış noktasını yer değiştirelim. Ufuk çizgisini aşağıya aldım. Kaçış noktamı sol tarafa aldım. Karşı duvara çizeceğim. Bakın bu sefer yukarısı çok geniş kaldı, aşağısı dar kaldı. Kaçış noktası nerede? Kağıdın daha soluna yakın olduğu için burası dar kaldı. Burası ne? Daha geniş kaldı. O zaman karşı duvarı çizerken şöyle de başlayabilirim. Mesela ilk önce kaçış noktasına göre olan ayarlayalım. Şu mesafe dar olduğu için kaçış noktasına göre sol duvarıma biraz daha mesafesini bakın şurayı dar yaptım. Burayı ne yapmam gerekiyor? Geniş yapmam gerekiyor. Bakın genişliğini ayarladım. Burayla burası, burayla da burası orantılı. Bu anlaşılıyor mu? Ufuk çizgisi aşağıya daha yakın olduğu için bu sefer bunun yüksekliğini ayarlarken aşağı tarafta daha az bir alan çizgi bıraktım. Yukarıda daha çok alan olduğu için bu sefer yukarıda ne? Daha fazla alan oluşturdum. Ve son hamlem ne olacak? Kaçış noktasından çıkan çizgi duvarın kenarından geçecek. Ve böylece bir önceki anlattığımız konularla bağlı olarak burada da aynı mantığı bulmuş olacağız. Ve bundan sonraki çizimlerimizde 3. derste kullandığımız yöntemi kullanacağız ki kenarlara bağlı kalmayalım. Peki kenarlara bağlı kalmanın nasıl bir zararı var? Şöyle bir zararı var. Bu kağıdımız hep kenarlardan çıkarsak Sağ ve sol duvarı, tavanı ve tabanı hep eşit görürüz. Ama kenarlara bağlı kalmazsak bazen resimlerdeki duvarı görmemek daha avantajlı. Duvarın tek tarafını görürüz. Bir duvar gözükür. Taban ve taban daha dengeli kalabilir. Daha artistik çalışmalar için mutlaka 3. derste anlatmış olduğumuz konunun uygulamaya geçilmesi lazım. Sorusu olan var mı? Anlaşılmayan bir şey? Okey. Şimdi bunu örneklendireceğiz.